Herkes hazır mı arkadaşlar? Hocam buyurun.
Öncelikle iki takımın da kazanması gereken bir maçtı konum itibariyle. Biz biraz daha kaçırdığımız pozisyonlarla yakın taraf olarak söyleyebiliriz bizim adımıza. İlk yarı yakaladığımız iki tane Bertu ile kale içerisinden avuta attığımız. İkinci yarıda da hatırladığım Z ve El Kaabi'nin kafa pozisyonları var. Bunları deplasmanda yakalayıp atarsanız galip gelirsiniz. Yakalayıp atamazsanız beraberliğe ya da sonucu kabul edersiniz. Bizim adımıza kazanmamız gereken maçta bir puan aldık. Ona üzülüyoruz. Eminim ki Ümraniye takımı da aldıkları bir puana üzülüyordur. Çünkü onların da ihtiyacı olan bir maçtı. Neticesinde beraber biten bir maç oldu. Hem bizim adımıza hem de Ümraniye adına fazla sevindirici bir sonuç olmadı. Evet, işin açıkçası planımız bu şekildeydi. Ama daha çok pozisyona girebilirdik. İkinci bölgeden rakibin üçüncü bölgesine geçerken daha defans arkası koşular yapabilirdik. Ama bütün hafta buna çalışmıştık. Bu sebeplerden dolayı yakaladığımız pozisyonlar vardı ama sonuçlandırmayı bilemedik. Sonuçta bir puan alınca ne kadar çalışsanız da isteseniz de aldığınız bir puan emeklerinizin karşılığını vermiyor. Ya benim adıma şu an 2 puanı bıraktığımız için ben üzgünüm.
Başka sorumuz var mı? Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hadi kolay gelsin.